Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Derin. İşte burada bakın böyle bir şey yapacağız. Evet, ben malzemeleri söylüyorum. Hmm. Ah. Bana dönün siz. Evet. Bugün kutudan bir ev yapacağız arkadaşlar. Evet, malzemeleri söylüyorum. Büyük bir karton kutu, İçine koyacak eşyalarınız ve bir tane dikenli bir şeyiniz, bir tane örtü, bir tane sepet ve bir tane de mavi boya istiyorum. Getirin. Evet, getirdiyseniz eğer başlayayım ben. Karton, karton kutumuzun içine eşyalar yapıyoruz. Çiziyoruz yani bu eşyaları. Ben lamba çizdim. Üstüne süs olsun diye tavşan çizdim. Şey, tablo çizdim. Ve bir tane de merdivenle kapı çizdim. Siz istediğinizi çizin. Sonra eşyalarımı içine yerleştirdim. Kenarları süs olsun diye boyadım. Şurada dikenli bir şeyinizi almayı unutmayın. Onu aldım. Sonra delik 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 deldim üstünü. Bakın böyle deleceksiniz üstünü. Sonra eşyalarımı içine koydum. Halımı da serdim. O halı diyor. Diyorum. Örtüye örtümüz halı olacak. O delikleri de yaptıktan sonra kenarlarını boyadık ve içine yerleştirdik. Şurada bir tane delik açın, tamam mı? Delikten bakacağız çünkü. Ha, delik açın ve bitti. Böyle. Ve sonra da böyle taşıyacaksınız. İçine istediğiniz şeyi koyun. Bakın şu delikler var ya, neden açtık onları söyleyeyim mi? Onlar evimizin içinde ışık olmadığı için em, telefon ışığınızı ya da tablet ışığınızı kullanıp buraları yansıtın. İçeri noktalar girecek ve parti gibi olacak. Evet, bizim küçük evimiz, kartondan evimiz bu kadar. Hepinize hoşça kalın. Devam edin siz de yapmaya. Hoşça kalın.